Selin komisere saldıran şahıslardan biri gözaltında.
Kimsin lan sen? Kim gönderdi seni? Ha? Kim gönderdi seni?
Geç lan şuraya. Otur oraya.
Yavaş.
Ne yavaşı lan? Gebertmediğime dua et namussuz herif.
Maksut. Bu senden düştü. Fiyakalı aletmiş. Bayağı da seri. Sen de bütün şarjörü bana sıkacaktın ha?
Yalan. Benim değil o.
Ulan adi yalancı.
Ne uzatıyor bu hala? Konuşmuyor mu?
Abi tamam hallediyoruz biz.
Ben hallederim, siz çekilin. Bak bakayım bana. Selin'i öldürmeye kalkan sen misin? Ha? Ben de seni öldüreyim mi lan ha? Ha? Öldüreyim mi lan ben seni? Ha?
Abi, abi yapma abi. Abi dur. Abi, abi tamam.
Bırak lan, bırak, bırak.
Abi.
Ha, ben öldüreyim mi seni? Ha? Gel buraya. Selin'i öldürecektin ha? Nasıl vuracaktın ha? Göster bakayım nasıl vuracaktın? Haysiyetli herif, cevap ver bana. Cevap ver bana lan. Cevap ver lan, cevap ver. Servan nerede lan? Servan nerede, konuş.
Nereden çıktı bu ya?
Tamam yeter abi, yeter, yeter.
Tamam. Bırakın beni, bırakın beni.
Kalk, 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 kalk. Otur şuraya.
Mesut kendine gel.
Baba sen karışma.
Kes sesini dedim, kes. Hüsnü, Ali şüpheliyi çıkartın hadi. Hakan, Selin.
Hadi yürü.
Hadi siz de çıkın. Herkes dışarı hadi.
Sağ ol baba. Herkesin önünde rezil ettin beni, eyvallah.
Benim bir şey yapmama gerek yok. Sen kendi kendini gayet güzel rezil ediyorsun zaten.
Usta biz girmesek öldürüyordun adamı. Ağır cezalık mı olmak istiyorsun?
Abartmayın ya. Öf. İki tokat attım sadece.
İki tokat mı? Herifin yüzü kaymıştı ya.
Hepsi bir yana. Nefesindeki içki kokusu hala burnuma geliyor. Buna ne diyeceksin Mesut?
Yine aynı mevzu. Yine aynı mevzu.
Buyurun.
Ben bir yukarı çıkıyorum usta.
Tamam usta, geliyoruz biz de.
Sen devam et Hüsnü. Mesut bir yere gitmiyor.
Ne oluyor Rıza Baba?
Ne demek ne oluyor? Ne işin var burada senin? Ne yaptığını sanıyorsun?
Baba haber geldiğinde beraberdik. Baskını da beraber geçtik. Üstüne...
Hepsini biliyorum Hüsnü.
Başka bir şey soruyorum ben.
Başka zaman olsa sor baba. Şimdi mi soracaksın yani? Engin bu halde, Başak o heriflerin elinde. Herkes çırpınırken mi?
Sana ihtiyaç yok burada Mesut. Senin bu halinle başkasını bırak, hiç kimseye bir faydan yok.
Öyle mi?
Evet, öyle. Şimdi daha fazla rezil ettirme bana kendini. Terk et burayı hadi.
Usta şimdi sinirler biraz gergin biliyorsun. Normal değil yani. Hiçbir şey yoksa Rıza Baba.
Kaç kere mermi yedik çoban? Allah aşkına söyle. Böylesini yedin mi?